Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zoom bilgisayarda nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Zoom video ve sesli sanal sınıflar ve web seminerler için özel olarak tasarlanmış, kullanımı kolay, güvenilir bir dijital platformdur. Zoom'u bilgisayarda kullanmak istiyorsanız öncelikle tabii ki Zoom'u indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Zoom'u bilgisayarınızda açın. Yani başlatın. Açtıktan sonra zaten buradan ister toplantılara katılabilir, ister kendiniz bir toplantı oluşturabilirsiniz. Zoom'a katılmak tamamıyla ücretsizdir. Bunu söyleyelim sizlere. Zoom'a katıldıktan sonra bilgisayarınızda dediğimiz gibi toplantılara katılabilir ya da kendiniz bir toplantı oluşturabilirsiniz. Tüm yönetiminizi Zoom üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bilgisayarda kullanmak oldukça basit dediğimiz gibi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.